Trabzon'daki programların ardından helikopterle Rize'nin Güneysu ilçesine giden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çocuklara oyuncak dağıttı, girdi bir marketten alışveriş yaptı. Trabzon'daki programların ardından helikopterle Rize'nin Güneysu ilçesine giden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan makam aracından inerek ilçede kendini bekleyen vatandaşlarla bir süre sohbet etti.
Gel, gel ablacığım, tamam.
Çocuklar ezilmesin ama dikkat edin. Vatandaşlarla tek tek ilgilenen Cumhurbaşkanı Erdoğan çocuklara ise oyuncak dağıttı. Ardından bir marketten alışveriş yapan Erdoğan kasaya geçerek aldığı ürünlerin ücretini ödedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çıkışta bir vatandaşın sorusunu dinleyerek yakın korumasına not aldırdı. Ardından kendisini takip eden Rizeli gazetecilerle sohbet eden Cumhurbaşkanı Erdoğan vatandaşlarla fotoğraf çektirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geceyi geçirmek üzere Merkez Mahallesi'ndeki konutuna geçti. Market sahibi Selim Büyük yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daha önce de iki kez dükkanına geldiğini belirtti.
Cumhurbaşkanımız daha önce iki kez daha uğramıştı. Bu kez de sağ olsun uğradılar bize. Çocuklara vermek üzere buradan çikolata türü malzemeler aldı. Ve kendi çocukları içeriye alarak fotoğraf çektirdi. Onlara ikram etti. Hediyelerini verdi. Çok güzel bir anı oldu bizim için. İnşallah ileriki zamanlarda çok daha değişik anılarla karşılıklı beraber olacağız.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar reisim.